Sevgili seyirciler, eşler arasında böyle zaman zaman tatlı tatlı sistemlerin, zaman zaman da birazcık dozu artan sistemlerin konu başlıklarından biridir horlama. Ama acaba horlama sadece öyle tatlı sitem etmekle geçiştirebileceğimiz bir rahatsızlık mıdır? Bunu konuşacağız. Onun yanı sıra da uyku apnesi, pek çok insanın ortak sorunlarından biri olan uyku apnesini konuşacağız. Konuğumuz Sayın Bahadır Baykal'la kulak, burun, boğaz, baş ve boyun cerrahisi uzmanı. Hoş geldiniz. Horlama basit bir rahatsızlık mıdır? Yani sadece etraftakileri rahatsız eden bir gürültü çıkarma mıdır yoksa başka şeylere de yol açar mı vücutta? Onunla başlayalım isterseniz.
Aslında şöyle İnci Hanım, tabii ki basit bir rahatsızlık olarak görmemek gerekiyor. Çünkü üst solunum yollarından geçen havanın buradaki darlıklar neticesinde yumuşak dokuları titreştirmesi neticesinde ortaya çıkan o gürültülü ses kişiden ziyade çevresini çok rahatsız ediyor.
Hı hı.
Eşini, dostunu, belki komşularını ya da bir iş seyahatindeyse evet çok ciddi problem var.
Komşulara kadar gidebiliyor yani.
Fakat horlamayla beraber eğer uykuda soluk durması diye tarif ettiğimiz uyku apnesi de varsa iş o zaman ciddiye biniyor.
Yani o zaman aslında horlama başka bir rahatsızlığın işaretçisidir diyebilir miyiz?
Evet, olabiliyor.
Hı hı.
Bugün horlamayla gelen pek çok hastada uyku apnesi de olabiliyor. Ama horlama tek başına bir hastalık olarak değerlendirilmiyor.
Hı hı.
Fakat uyku apnesi, yani uykuda, evet çok basit bir şekilde şöyle izah etmek gerekiyor.
Nedir uyku apnesi?
Uykunuzda eğer ağız ve burun solunumunuz en az 10 saniye süreli durmuşsa uykuda apneden, yani soluk durmasından bahsediyoruz.
Soluk duruyor, nefes kesiliyor yani bir an.
Evet, evet en az 10 saniye süreyle.
Nefes almamak Allah korusun ölmek demek zaten.
Aynen onun gibi.
Böyle sonuçlara varabilir mi?
Tabii varabilir. Çok ciddi komplikasyonları var. Şimdi şöyle düşünün. Siz her saat içerisinde belki 10 defa, belki 15 defa böyle bir uyku apnesine, devresine, nöbetine giriyorsunuz.
Hı hı.
Bunu bütün gece devam ettiriyorsunuz. Ve bir bakıyorsunuz ki ertesi gün çok yorgun kalkmışsınız.
Hı hı.
Oldukça gerginsiniz, baş ağrınız var. Ve güne sarkan o sersemlik hissiyle beraber işlerinize konsantre olamıyorsunuz.
Bütün hayatınızı, sosyal hayatınızı, işinizi hepsini etkiliyor tabii ki.
Hepsini etkiliyor. Uyku apnesi olan hastaların özelliği şudur. Yüzeyel uykuyu uyurlar ama derin uykuya asla geçemezler.
Hı hı.
Derin uyku da bizim asıl zinde kalkmamızı sağlayan, geceleri rüya görmemizi ve asıl ertesi gün kendimizi sağlıklı hissetmemizi sağlayan uyku dönemidir, uyku paternidir. Dolayısıyla biz bu derin uykuya geçiremediğimiz hasta grubunda ertesi güne sarkan sersemlik ya da yorgunluk gibi belirtilerin yanı sıra uykuda soluk durmasına bağlı olarak kandaki oksijen seviyesinin giderek düşmesi neticesinde bazı rahatsızlıklar da meydana geliyor.
Neler mesela o rahatsızlıklar?
Eğer oksijen seviyesi düşerse beyin bunu şöyle algılıyor. Vücut ölüyor.
Hemen adrenalin salgılatmaya başlıyor. Adrenalin salgılatılması damarlarımızda kasılmaya neden oluyor. Damarlarımız kasıldıkça tansiyonumuz yükseliyor ve yüksek tansiyon önce kalbi etkiliyor. Bir süre sonra kalpte ritim bozuklukları meydana getiriyor. Bunun yanı sıra akciğerler kasılıyor ve bir süre sonra akciğerler genişlemeye başlıyor.
Bütün organlar olumsuz etkileniyor.
Evet, akciğerin genişlemesiyle hem akciğer fonksiyon göremiyor hem de mideye baskı yaparak midedeki asitin yemek borusuna kaçması durumu olan halk arasında reflü olarak bilinen klinik tabloya neden oluyor. Bunların hepsini bir araya getirdiğinde çok ciddi bir rahatsızlık.
Zincirleme başka rahatsızlıklar ortaya çıkartıyor. Peki bu uyku apnesi dediğimiz şey, yani uyku sırasında işte o nefesin kesilmesi, soluk almanın durması.
Kesinlikle. Evet.
Kişi bunu kendisi mi fark ediyor, kendisi fark edebiliyor mu? Yoksa otomatik olarak işte o sistem çalışıyor ve yeniden nefes almaya mı başlıyoruz?
Hı.
Yoksa hiç fark etmiyor muyuz biz bunu?
Şimdi üst solunum yollarında direnç olduğu için, bir tıkanma olduğu için üst solunum yollarında aldığı hava önce akciğerlerine iletilmiyor. Fakat hasta bunu müthiş bir efor yaparak yenmeye çalışıyor. Ve bu efor neticesinde zaten yoruluyor, uykusu bozuluyor, uyanıyor o anda. Ama tabii bu sağlıklı bir durum değil. Kanda oksijen düşmeye başlıyor kronik olarak bir süre sonra. Şimdi buradaki sıkıntı şu. Şimdi uyku apneli hastalar kendileri aslında uyku apnesi olduğunu bilmeyebilir.
Bilmiyorum.
Ama yakınları ya da eşi dostu diyor ki, bana gelen hasta grubunda söyleyeyim. Mesela doktor bey diyor, eşim diyor gece diyor sanki tıkanıyor, nefes alamıyor. 40 saniye ben saydım diyor, nefes alamadı, öldüğünü zannettim, dokunduk diyor.
Öldüğünüz.
Sonra tekrar nefes almaya başlıyor. O yüzden hasta kendisini çok hissetmeyebilir ama çevresi çok iyi hissediyor.
Rastlanma sıklığı ne?
Toplumda %5.
%5 yüksek bir oran.
Türkiye'yi 75-80 milyon kabul ederseniz demek ki 3,5-4 milyon insanda uyku apnesi var. Bu da tehlikeli bir durum aslında İnci Hanım.
Tehlikeli bir durum. Buyurun tamamlayın.
Neden tehlikeli onu söyleyeyim ben size.
Hı hı.
Şimdi Amerika'da yapılan bir araştırmada gece yatağa yatıp iyi geceler deyip yatağına uzananlarda ama uyku apnesi olanlarda ertesi sabah ölü bulunabiliyor. Ve bu hasta grubu araştırıldığında en fazla neden uyku apnesine bağlı gelişen komplikasyonlar olduğu ortaya çıkarılmış. Dolayısıyla ani ölüme sebep olabiliyor.
Allah korusun.
Bunun dışında kazalar araştırılmış. Şimdi uzun yol şoförleri var.
Hı hı.
Obez, boyun çevresi kısa, sürekli direksiyon başında. Amerika'da, kıta Amerika'sında yapılan araştırmada bu kazaların yapan, daha doğrusu şoförlerin en önemli ortak hastalığının uyku apnesi olduğu tespit edildi.
Yani aşırı kiloyla da birleşince ölüme kadar varabiliyor.
Kesinlikle tabii bu kilo zaten predispozan bir faktör. Yani kilo, cinsiyet, ırk, bunlar bir skal olarak uyku apnesine meyili artıran faktörler.
Hı hı. Cinsiyet dediniz. Kadınlarda mı daha çok, erkeklerde mi o zaman?
Erkeklerde daha fazla. O yönden sizler şanslısınız yani.
Erkeklerde daha fazla. <laughs> Bizler daha aşağı kilo almayalım. <laughs> Peki tanı nasıl konuyor?
<laughs> Tanı şöyle, bir defa biz çok güzel bir kulak burun boğaz muayenesi yapıyoruz.
Hı hı.
Burun bölgesini, geniz bölgesini, bunun dışında ses tellerine kadar olan tüm üst solunum yollarını inceliyoruz. Burada tıkanıklık olan durumu saptayıp hastayı bir gece uyku testine alıyoruz.
Hı hı.
Polisomnografi olarak bilinir. Uyku testinde hastaya bir takım paternlerini değerlendiriyoruz. Burada kandaki oksijen seviyesinden tutun da tansiyonunun hangi seviyeye çıkıp indiğine kadar, kalpteki ritim bozukluğu var mı yok mu ve özellikle beyin dalgalarını, vücuttaki kas hareketlerini, göz hareketlerini, her şeyi değerlendiriyoruz ve bir indeks ortaya çıkarıyoruz.
Hı hı.
Bizim için önemli olan indeks şudur. Uykuda kaç defa solunumu durmuş ve bunun saatlik ortalaması nedir? Bu saatlik ortalama bize hafif, orta ve ağır şiddetteki formları veriyor ve tedavi protokolümüzü belirliyor.
Tedaviye geçeceğiz şimdi, onu alacağız ama sorular da var. Fakat şunu anladım ben, biz zaman zaman işte burnumuz tıkandı, gribal bir takım enfeksiyon işte yaşadık, onunla karşı karşıyayız.
Hı hı. Evet.
Hava değişimi, klima çarptı ya da işte alerjim var diye bununla uyku apnesini de birbirine karıştırabiliriz o zaman.
Hı hı. Tabii karıştırılabilir.
Karıştırabiliriz.
Şimdi sadece burun kökenli, yani izole olarak buruna bağlı uyku apnesi %4 oranında gözüküyor.
Hı hı.
Ama daha ziyade dil kökü yumuşak damak problemleri olan hastalarda uyku apnesi görüyoruz. Tabii bu uyku apnesinde şöyle bir durum var. Uyku apnesi aynı zamanda depresyona neden olabiliyor.
Düzgün uyumazsanız her tarafa bu da yansıyor.
Tabii sosyal ilişkileriniz bozuluyor.
Hı hı.
Onun dışında mesela cinsel fonksiyon bozukluklarına neden olabiliyor. Erkeklerde üroloji doktoruna gittiklerinde aslında tüm cinsel fonksiyon bozukluklarının %5'inin uyku apnesi kökenli olduğu anlaşılmış durumda.
Bu da çok yüksek bir oran.
Tabii dolayısıyla üroloji uzmanlarının mutlaka uyku apnesi anamnezine varlık olup olmadığını sorgulaması gerekiyor.
Yani sizinle birebir paralel çalışma götürmeleri gerekiyor demek ki.
Mutlaka, mutlaka öyle gerekiyor. Evet.
Seyircilerimizin soruları var bu konuda.
Tabii.
Hem horlama, işte kimler horluyor, çok fazla horlayan var mı ailede diye sorduk onlara. Bir de işte bu konuda uzmana başvurmuşlar mı, uyku apnesiyle ilgili sıkıntıları var mı diye sorular sorduk. Nasıl cevaplar vermişler ve size soruları var mı birlikte izleyelim.
Ne kadar sıklıkta horluyorsunuz, ne şiddette?
Vallahi ki aşağı yukarı diyorum kendim uyanabiliyorum yani horlamama bazen bazen de duymuyorum yani.
Evde en çok kim horluyor?
Ben horluyorum.
Peki sizi rahatsız ediyor mu? Yani uyanıyor musunuz uykudan?
Uyanıyorum bazen, evet. Bazen iyice sıkışma oluyor. Sıkıştığı zaman da tabii nefes darlığı çekiyorsun. O zaman uyanıyorum.
Ben daha önceden Cerrahpaşa'daki uyku laboratuvarında bir akşam kaldım. Cihazlar falan taktılar. Bir akşam misafir ettiler. O Evraklarla kulak burun boğaz bölümüne gittim. Kulağım burnumda kemik olduğunu söylediler. Onu aldırdım. Ama tekrar horlamam var.
Ben horlamıyorum. Eşim daha önceden horluyordu ama şimdi horlamıyor. Çünkü kilosu normal hale gelince horlamayı bıraktı.
Uyku apnesi yaşadınız mı ya da etrafınızda yaşayanlar var mı ve horlama?
Evet, aslında böyle bir rahatsızlığı olan arkadaşlarım var. Anneannem de aynı şekilde çok horluyor. Bahsettiğim arkadaşlarım genelde kilo problemi yaşayan ve uykusuzluk, yani uyku problemi yaşayan arkadaşlarım.
Nefesimin kesildiğini, horladığımı kendi kendime söyleme imkanım yok. Ama yanımda yatan eşim zaman zaman horluyorsun diyor.
Bir önlem aldınız mı horlamamak için?
Çareyi düşündüm. Yakın bir zamanda bu kirlenen toprak, kirlenen bu şehir, bu yorgun şehir, her tarafı kötü havası olan şehirden kurtulup Zigana Dağları'nda yaylaya gideceğim. Horlamaktan artık bir daha horlamayacağım.
Aranızda horlayan var mı? Arkadaşınız horladığınızı düşünüyor.
Yok, ben horladığımı düşünmüyorum ya. Horlamıyorumdur herhalde.
Kanıtlarız ya. Horluyor, çok horluyor. Bazen aynı odada yatmak zorunda kalıyor. Sabaha kadar uyutmuyor. İnanılmaz bir horluyor. Öf.
Nedense kimse de horladığını kabul etmez.
Evet.
Herkes yanındakinin daha çok horladığını düşünür.
Kesinlikle.
Bu uyku apnesiyle ilgili tedavi süreci nasıl işler? Tedavisi var mı bunun böyle kolay bir?
Evet, tedavisi var. Fakat tedavi yani bir gold standart yok.
Hı hı.
Her hastaya spesifik yaklaşmak gerekiyor.
Hı hı.
Şimdi hastanın çok basit bir problemi olabilir. Dil köküyle ilgili ya da yumuşak damağıyla ilgili bir müdahale yaparsınız, geçebilir. Fakat onda geçmesi bir başka hastada da aynı şekilde sonuç alacağınızı göstermez. Çünkü her hastanın anatomik yapısı birbirinden farklıdır. Ama tedavileri şöyle değerlendiriyoruz. Birincisi cihazla ilgili tedaviler var. İkincisi de cerrahi tedaviler. Cihazla ilgili tedaviler bu üst solunum yollarında direnç olduğu için havanın geçmesi amacıyla akciğere daha rahat ulaşması için pozitif basınçlı bazı aletlerle hava veriyoruz.
Uyku sırasında mı veriyor?
Bunlar uyku sırasında. Yani bir makine düşünün. Bu makineden bir kabloyla bağlı ve buradan sürekli,
Çeşit oksijen maskesi gibi bir şey mi, öyle mi?
aynen öyle ve sürekli düzenli olarak hava veriliyor.
Hı hı.
Ama basınçlı hava veriliyor. Fakat sıkıntı şu, bu hasta sürekli bu cihazı alıp her gittiği yere götürmek zorunda.
Yani bu tedavi yönteminde sürekli olarak bu cihazı kullanması mı gerekir yaşam boyunca?
Kesinlikle hayat boyu kullanması gerekir.
Zormuş.
Evet, çok zor. Dolayısıyla yurt dışına çıkıyorsunuz, o cihazı götürmezseniz sıkıntı ya da eşinizle yatıyorsunuz, eşiniz o cihazın gürültüsünden uyuyamayabilir.
Evet.
Tabii bu bir alternatif tedavi. Bir başka tedavi yöntemi daha basit apareylerin, oral aparey dediğimiz ağız içinde bazı aparatların kullanılması, işte dil tutucular, Çeneyi öne alıcı bir takım aletler. Bunlar uyku sırasında kullanılan aletlerdir. Sonra atılabiliyor. Nispeten daha kolaydır ama tabii her hasta grubunda
Yine bütün yani akşam yattığınızda ağzınızın içine bir aparat mı koymak zorundasınız?
evet, evet, aparat koyuyorsunuz. Ama tabii bunlar da hiç gerek kalmayabilir. Şöyle ki eğer tıkayıcı uyku apneniz varsa sizin burnunuzdan, genizinizden, yumuşak damak ve küçük dilinizden ve daha alt seviyedeki bölgelerde tıkanıklığa neden olan patolojiyi bulup oraya yönelik spesifik olarak cerrahi yapmak. Cerrahi dediğimiz yani bir burun kemiği eğriliğini düzeltmekten tutun da burun etleriyle ilgili müdahaleye ya da çocuklarda geniz eti bademcik sorunu varsa onların çok iriyse alınmasına, dil köküyle yumuşak damakla ilgili dil kökünü öne alacağımız, asacağımız müdahaleleri, yumuşak
Hı hı. Dil kökünü öne almak nasıl bir şey?
yani bazı yani dil kökü geriye kaçtığı için bazı hastalarda özellikle anatomik olarak da dar olduğu zaman dil kökü gece yattığınızda kaslar gevşeyeceği için geriye doğru sarkar. Biz onları dili öne alıcı, dil kökünü öne alıcı bir takım ameliyatlar veya dil kökünde doku fazlalığı varsa onları alacağımız bir takım müdahaleler yapabiliyoruz.
Müdahale. Tamamen eğer buysa neden sıkıntı ortadan kalkıyor mu o zaman?
Sıkıntı şöyle bahsedeyim. Tabii bütün müdahaleleri yaptığınız zaman bütün müdahalelerin her birisinin ayrı başarı kriteri var. Ama genel olarak eğer bir hastada cerrahi düşünüyorsanız saatlik uyku apne indeksi diyelim saatte 30 defa ortalama apneye giriyor.
Hı hı.
Yani nefesi duruyor.
Nefesi duruyor. Evet.
Bunu ameliyat sonrasında 15'e ya da 15'in altına yarıya indirdiğiniz zaman %50 azalttığı zaman başarılısınız.
Hı hı. Evet.
Kişinin güne sarkan, ertesi güne sarkan sersemlik hissini eğer alabiliyorsanız, çözebiliyorsanız başarılısınız.
Tamamen ortadan kaldırmayıp yarı yarıya azaltmak bile başarıdır diyorsunuz yaşam kalitesi açısından, uyku kalitesi.
Tabii, tabii. Yani mesela şöyle değerlendirelim İnci Hanım. Yani 10-12 olan bir apne skorunu 5'e 4'e düşürdüğünüz zaman bu kişi çok rahat bir şekilde hayatını sürdürebilir.
Hı hı. Etkilenmeyecektir artık.
Ama siz 35 olan bir skoru 17'ye indirdiğiniz zaman da bu hasta rahatlar ama %100 rahatlamaz.
Hı hı.
Tabii hani elimizdeki imkanlar neticesinde sonuçta cerrahinin de bir yere kadar bir çözümü var ama gerekiyor.
Etkisi var. Cerrahi dediniz, az önce saydığınız ameliyatlar içerisinde konumuzun dışında gibi ama içinde bir yanda bir son soru olarak onu sormak istiyorum.
Hı. Tabii.
Etrafımıza baktığımızda çok yaygınlaştığını gördüğümüz için bunu sormak istiyorum. İşte bu burun ameliyatları.
Evet.
Burunda yok kemik eğri, tıkalı, bu taraf kapalı, bu taraf açık, nefes alamıyorum gibi şikayetler ya da bu tür bulgular söyleniyor insanlara ve çok fazla burun estetikleri var.
Evet. Evet.
Yani o kemik alınırken birdenbire burun havaya doğru kalkmaya başlıyor.
Hı hı.
Buna nasıl bakıyorsunuz? Yani bunun bir etkisi yok mudur? Yani bu çok Sık gerçekleştirilmiyor mu bu operasyonlar?
Evet.
Bir uzman olarak bu konudaki.
Gerçekten haklısınız. Biraz son yıllarda fazla yapılmaya başlandı.
Gereksiz yere yapıldığını düşünüyor musunuz bazen?
Şöyle diyeyim, insanların %90'ında burun kemiğinde eğrilik vardır.
Hı hı.
Fakat burun kemiğinde eğrilik olması, ameliyat olması gerektiğini işaret etmez.
Hı hı.
Sadece ciddi nefes problemi varsa, hayatını olumsuz etkiliyorsa veya sinüzit veya otit gibi, yani kulak iltihabı, sinüzit gibi bir takım hastalıklara sebep olmaya başlamışsa biz cerrahi olarak müdahale ediyoruz.
Hı hı.
Ama estetik bazen gerekiyor. Mesela burun kemiği çökmüştür, sıkıntılıdır, eğridir, nefes alamaz.
Hı hı.
Estetik tabii gerekiyor. Ya da psikolojik olarak hastayı çok rahatsız ediyor. Kişiyi çok rahatsız eden bir buruna sahiptir. Özgüveni çok sıkıntıya düşmüştür. Ameliyat olabiliyor. Ama çok gereksiz yapıldığını konusunda size hemfikirim bütün ameliyatların.
Gereksiz yere bu müdahaleler aslında hiç olmasa daha iyi herhalde.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz. Kulak, burun, boğaz, baş, boyun cerrahisi uzmanı Doktor Bahadır Baykal'la uyku apnesini, horlamayı konuştuk. Herkese sağlıklı günler dileyelim.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Çok sağ olunuz katıldığınız için. Programın son bölümünde Türk Halk Müziği var. Sevcan Orhan bizlerle birlikte olacak. Türk Halk Müziği'nin o güzel sesi, güzel yüzü sevgili seyirciler, ama önce bir reklam arası var tabii ki.